Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere evlerinizde kolaylıkla yapabileceğiniz bir yemeğin tarifinden bahsetmek istiyorum. Diyelim çat kapı bir misafiriniz geldi ve evinizde hiçbir şey yok hazırda. Bu vereceğim tarifi kullanarak evinizde kolaylıkla bu yemeği yapıp misafirlerinize keyifli dakikalar yaşatabilirsiniz. Yemeğimizin ismi İskender. Belki duymuşsunuzdur, bilmiyorum, ben ilk defa duydum. <laughs> Birazdan tarif ettikten sonra siz de ne kadar kolay yapıldığını göreceksiniz ve evlerinizde yapabileceksiniz. Dilerseniz malzemeleri sayalım. beş yüz gram dana eti ya da koç eti, bir yemek kaşığı kadar salça, iki yemek kaşığı tereyağı, beş yemek kaşığı sıvı yağ, bir miktar pide, bir miktar yoğurt, bir miktar tuz, bir miktar karabiber, pul biber ve kekik. Yemeğimizin nasıl hazırlanacağını söylemeden önce dilerseniz biraz İskender'in tarihinden bahsedelim. İskender bin sekiz yüz altmış yedi yılında ilk Bursa'da yapılmıştır. Bu kadar. Biz de İskender'i yerinde görmek için Bursa'ya gitmeye karar verdik. Ama hava çok soğuk olduğu için ve e, ben yemek tarifi veriyorum, niye Bursa'ya gidiyorum ki diye düşündüğümüz için de geri döndük. Neyse, gelelim İskender'in nasıl yapıldığına. Demin saydığım malzemeleri hatırlıyorsunuzdur. O malzemelerin bir kısmını pişirerek, bir kısmını pişirmeden birbirlerine karıştırarak İskender'imizi hazırlıyoruz. Ve işte İskender'imiz hazır. Ha, unutmadan İskender'in olmazsa olmazı çatal bıçaktır. Hmm, gerçekten de çok leziz duruyor. Biz bu lezzetli İskender'imizi yemeye başlarken sizi de müthiş Bursa görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Bu arada kanala